Merhaba abi, ne yapıyorsun?
Sabancı iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın abi?
Tarık orada mı? Yanında mı?
Yanımda değil, hayır.
Ha, ben sandım maç yapıyorsunuz.
<laughs> Yok, yok, yok. Biz de Tarık'la buradan yazışıyoruz.
İyi.
Senin aracılığında, senin yayınında.
Ya Faruk bir şarkıya taktım abi. Sezen Aksu Her Şey Fani.
Her şey fani.
Dinleyemedim, çıldırıyorum evet.
Evet, Tarkan da güzel yorumladı o parçayı. Ama Sezen'inki gibi değil.
O da mı okudu? Ha, ben yeni keşfettim.
Tarkan albümüne koydu diye hatırlıyorum. Son albümüne. Son çıkardı.
Vallahi bilmediğin yok ha. Osmanlı padişahları var bak arka duvarda.
Evet, evet.
Millet görmemişti ha, görsün.
Ecdadımız. Evet.
36 tane var değil mi? 37 tane mi?
Valla bu odada 18 tane mi? 22 tane mi ne var? Tam <laughs> saymadım bak, iyi hatırlattın. Saysam iyi olur aslında.
Abi ben geldiğimde ilk o duvara bir saat bakıl kaldım. Sen ha görmedin sen. Benim en sevdiğim duvar orası.
Abi vallahi güzel fotolar alırdık sen de burada.
Nedir bu kavgam? Evet. Bugün ne yaptın anlat abi.
Abi rutin işlerimizi hallettik. Onun dışında boş vakitlerimde biraz bir şeyler karaladım. Biraz müzik yaptım.
Faruk'un bilmediğiniz bir huyunu söyleyeceğim. Sabancı'nın yani enerji sahanın başında adam ama bana bir video klibini seyrettirdi. Kafayı sıyırdım. DJ'lik yapıp bir de müzik yapıyor adam. Ya Faruk şu klibini nasıl seyrederler? Ne yazmaları lazım? Faruk Sabancı yazsan çıkıyor zaten değil mi?
Abi YouTube'a Faruk Sabancı yazmaları zaten yeterli. Bulurlar yani.
Abi görmeleri lazım o şeyi diyorum.
Ya abi sana beğendirmek de benim için beni çok onore etti yani. Senden geçer not almak.
Var ol. Benim şeyi de yaptı. Kimse sana canım cicim balım demez. O şarkıyı değişik yaptı bir versiyon. Ama bu virüs çıktı kimseye dinletemedik. Bak ne
Abi üretmeye devam edelim. Bittikten sonra güzel bir patlama olacak zaten. Bombardıman olacak yani.
hocam ne zaman yayına çıksam bak gene aynı şey oldu ya. Sana özel bir şey mi bu? Faruk Sabancı efendi adammış. Bak yorumlara bak. Oğlum bir tek kıskanıyorum lan. Bir tek sana mı oluyor? <laughs> Faruk Sabancı seslendirme yapsın.
Yok abi ya.
Bak. Dublaj sesi var diyorlar.
Hiç düşünmedim.
Utanma Faruk abi. Seviyorlar işte.
Böyle bir teklif almadım daha önce. Neyi seslendirmemi isterler yazsınlar.
<laughs> Ya,
Acaba neyi seslendir? Çizgi film mi? Korku filmi mi? Nedir yani?
yapmazsın ki, yapar mısın?
Yani vallahi insanlığa hayrı dokunacak bir şeyse yapayım. Hani ama onun dışında yapmam herhalde.
Helal, helal benim. Helal benim kardeşime be. Helal be. Faruk abi.
Gittim bugün işe. Aa, fabrikaya mı gittin? Yok. Ofise gittin.
Yo hayır, home office, home office abi, kapalıyız yani ofis olarak.
Aa, bravo.
Tabii, tabii.
Sen de acayip hassassın. Vallahi herkesten daha iyi. Hiç çıkmıyorsun oradan.
Ben hiç çıkmıyorum ya. Biraz psikolojim de <laughs> hafif hafif etkilenmeye başladı yani, biraz sıyırmaya başladım kafayı ama dayanacağım. Bir kendime bir sınır koydum abi. Bir hafta 10 gün daha dayanacağım. Hani,
Neden Instagram'da arkadaşlık kurmuyorsun mesela? Ben o yüzden açıyorum Instagram'ı. Yeni yeni 1000 tane arkadaşım oldu.
yani canlı yayın açmak gibi mi?
Konuşuyorsun yani. Hayır, sen canlı açsan süper olur ama yapmazsın. Şey, ne bileyim ya, kafa insanlar çıkıyor yani.
Abi benim sosyal medya ile aram çok fazla yok. Yani hani böyle girip bakıyorum çok sık. Hani ama kullanayım bir şey koyayım hani işte falan hani onu çok ben beceremedim abi ya. Onu çok ben beceremedim abi ya. O işi sen çok güzel yapıyorsun. Seni izliyorum zaten her gün.
Beraberken yaparız. Faruk bize bir şiir okusun yazan var. Hiç yorumları görüyor musun? Yok.
Ben valla aynı anda hem konuşup hem yorum takip edemiyorum.
Senden çok şey istiyorlar abi.
Öyle bir özelliğim yok. Şiir ya valla bilemedim şimdi. Serdar abinin sesi varken benim sesimin burada ne hükmü olabilir ki zaten?
Yarın yaparız. Saat 2:30 olmuş. Sen gene uyumayacaksın değil mi?
Uykular haram oldu Serdar. <laughs>
Uykular haram oldu. Gençliğim talan oldu. Faruk seni seviyoruz baba.
Ben de seviyorum abi. Görüşmek üzere. İyi geceler.
Yarın belki gelirim sana. Tarık'ı bir arayayım.
Bekliyorum her zaman.
Tamam.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Sağ ol babam. Burak'ı öpüyorum kardeşini. Bay bay. Sağ ol.
Aleykümselam abi ondan da.
Sağ ol babacığım, sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol. Ben hayatımda Sabancı ailesinden olup bu kadar trilyonları olup bu kadar bizden biri olan, hani bana diyorsunuz ya sen nasıl starsın, hep bizden gibisin. İşte benim gibi bizden insanların bizden arkadaşları olur. Faruk kadar naif, mülayim ve süper yetişmiş az kişi gördüm.